Selam, abonmanım bitene kadar İstanbul'u geziyorum serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız Heybeliada ve Burgazada. İlk önce metro ile Üsküdar'a geliyoruz. Üsküdar'dan Kabataş'a giden vapura biniyoruz. Burası yaklaşık 10 dakika sürüyor. Burada adalar seferlerini de size gösteriyorum zaten. Kabataş'tan Heybeliada'ya gidiyoruz ilk önce. Burası yaklaşık 1,5 saat falan sürüyor. Heybeliada'da kahvaltı yapıyoruz. 2 kişilik bir kahvaltı fiyatı 1400 TL civarıydı. Daha sonra bisiklet kiralıyoruz. Bisiklet kiralama saati 150 TL. Tabii birkaç tane bisiklet ya da birkaç saat kiraladığınızda indirim yapıyorlar. Çok güzel manzaralar eşliğinde bisiklette ilerleyebilirsiniz. Ama çok sıcak ve yokuşlu engebeli yollar olduğu için bisiklet oldukça zorluyor. O yüzden bunu da düşünerek kiralarsanız daha iyi olur. Bu kafede bir kahve içiyoruz. Fiyatlar biraz pahalıydı, bunu söylemek gerekirse. Daha sonrasında iskeleye geliyoruz ve Burgazada'ya doğru yola çıkıyoruz. Heybeliada ve Burgazada arası yaklaşık yarım saat falan sürüyor. Burgazada'ya geldiğimizde gün batımına zaten kısa bir süre kalmıştı. Biz de bunun için tepeye doğru çıkmaya başladık. Tepeye çıkarken çok güzel manzaraları, deniz manzaraları görebiliyorsunuz. Zaten bu bütün adalar için geçerli. Tepeye çıktığımızda aşırı güzel bir gün batımı manzarası ve diğer adalarda görebileceğiniz güzel bir ortam vardı. Dönüş yoluna geçtiğimizde adalardan en son kalkan vapurla birlikte Kadıköy'e doğru ilerliyoruz. Bir sonraki rota neresi olsun beğenip kaydetmeyi ve arkadaşlarına göndermeyi unutma.